Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gözleme yapacağım. Bunun için burada 1 kilo kadar unum var. Ilık su ve tuzla yoğuracağım arkadaşlar. Hemen tuzunu içerisine atıyorum. Şöyle atalım. Evet. Şimdi az bir şey de yağ koyacağım sıvı yağından. Evet, biraz da şöyle göz kararı sıvı yağını koydum. Sıvı yağ güzel açılsın, hamuru açılsın diye koydum sıvı yağını. Yoğurmaya başlıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ilık suyumu içerisine koydum. Evet. Katı bir hamur olmayacak. Çok da cıvık olmayacak. Orta kıvamda olacak hamuru. Gözlemenin bir kısmını peynirli yapacağım. Bir kısmını da bizim her zaman yaptığımız bir gözleme vardır. Meşhur, öyle yapacağım. O gözlemenin içerisine biraz sıvı yağ, sütün kaymağı ve biraz da su karıştırıp, biraz da tuz atıp içerisine güzel karıştırıp hamuru açtıktan sonra incecik öyle üstüne süreriz. Benim şimdi süt kaymağım yok. O yüzden yoğurt kullanacağım içerisine. Ben böyle yoğurmaya devam edeyim. Yine görüşeceğiz. Şimdi hamurumu şöyle toparlıyorum. Güzel kıvam aldı. Evet, bu tamamdır. Şöyle oldu. Evet, yumuşaklığı da böyle. Şimdi pazılara bölüyorum. Şöyle küçük küçük.
Evet. Mandalina büyüklüğünde yapıyorum. Hemen altlarına un serpelim. Şöyle. Evet. Böyle böyle yapmaya devam edeyim ben. Burada 15 tane pazım var. Hemen üstünü örtüyorum. Biraz dinlenmeleri gerekiyor, bir 5 dakika kadar. Daha sonra yapımına başlayacağım. Şimdi malzemelerini hazırlamam gerekiyor. Onları hazırlayayım. Evet, peynirli, sucuklu harcını buraya ayarladım. Kaşar peyniri kullandım. Vazgeçtim diğer peynirden. Buraya bir bardak yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ koyacağım. Bir su bardağı da su koyacağım. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da su koyacağım. Bir su bardağı da suyumuzu koyduk. Şimdi tuzunu ilave edeceğim hemen. Biraz daha tuz koyalım, göz kararı, ve karıştıralım böyle. Dediğim gibi benim süt kaymağım olmadığı için yoğurt koyuyorum arkadaşlar içine. Süt kaymaklı çok güzel olur. Ama yoğurtlu da oluyor. Şöyle topak yerlerini iyice ezelim. Bu işlem tamam. Şimdi hamur açma işlemine geçelim. Evet, şimdi hemen hamurumu açmaya başlıyorum. İlk önce merdane ile açacağım biraz. Daha sonrasında oklava yardımıyla açacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sevkesi benden, bereketi Allah'tan.
Şimdi sosumuzdan içerisine her yerine gezdiriyorum. Şöyle. Bu kadar açmamız yeterli hamuru. Kırışıklığı önemli değil arkadaşlar. Şöyle her yerine gezdiriyorum. Sosu her yerine iyice gezecek. Sürülecek. Şöyle sürdüm. Şimdi iki başlarından kapatıyorum. Şöyle. Yine biraz sos süreceğim. Şöyle. Şöyle gezdireyim iyice. Evet. Şimdi şu kısımlarından, iki başlarından bu şekilde katlıyorum. Evet. Bu tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tavada pişme zamanı.
Olmuş değil mi bu? Bakayım. Evet, olmuş anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi yine sosundan şöyle dökeceğim. Hatta kaşık yardımıyla dökeyim sosunu. Döktüm. Yine aynı şekilde böyle her tarafını güzelce gezdiriyorum. Bu seferkini kaşarlı sucuklu yapacağım. Şöyle yine şu iki tarafından katladım. Evet, bu şekilde. Yine aynı şekilde sosundan döküyorum üstüne. Şöyle. Bir taraftan da kızım gözlemeleri pişiriyor. Şurada kaşarlı sucuklardan şöyle her tarafına gezdiriyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi bir tarafından içe doğru katladım. Bir de diğer tarafından şimdi katlayacağım. Şöyle. Evet. Katladığım yerlerin iki başlarından şöyle oklavayla bastırıyorum. Suları, sosları sıçrarsa sorun değil. Bir şey olmaz. Evet, böyle oldu. Şimdi tavanın içine koyacağız. Tamam anneciğim. Elif, kapattın mı altını anne?
Kapatmadım.
Kıstın mı? Tamam. Evet. Son pazımızı açıyoruz. Birazdan nasıl piştiğini de göstereceğim.
Açabildiğimiz kadar arkadaşlar. Ne kadar çok açabiliyorsak o kadar açalım. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Benim elimden gelen bu. Bu kadar açabiliyorum. Böyle incecik kıl gibi yufka açanlara da bayılıyorum yani. Çok özeniyorum. Keşke diyorum ben de o kadar ince yapabilsem. Ama o kadar ince yapamıyorum ben arkadaşlar. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Evet. Birkaç kere daha oklavaya sardığım zaman yeterlidir. Evet. Bu tamamdır. Şu kenarlarından, kalın gelen yerlerinden bayağı inceldi. Oraları güzelce şöyle çektiriyorum ki incelsin biraz daha. Tamam. Evet arkadaşlar. Yine bayağı inceldi dediğim gibi. Şimdi sosunu dökelim. İşlemimizi tamamlayalım. Şunu her yerine gezdireyim. Tamam. Yine iki başlarından kapatıyorum. Son kalan sosunu da üstüne dökeceğim şöyle. Aldığı kadarını. Tamamdır bu. Her yerini yaydırdım. Ve son kalan harcımı da içerisine döküyorum. Bu da biraz az oldu. Olsun, önemli değil. Şöyle iki başlarından yine aynı şekilde kapatıp pişmeye bırakacağım. Bu tamamdır. Evet, Allah bereket versin, ağız tadıyla yemeği nasip etsin Allah'ım. Şimdi pişirme aşamasına geçelim.
Evet. Şöyle koyduk. Altını hafif açıyoruz arkadaşlar. Işığı da yakayım, aydınlık olsun. Altını yarım açtım bu şekilde kızarana kadar. Az bir şey sıvı yağ sürdüm tavaya. Şöyle alt üst getirelim. Nar gibi kızarsın şimdi. Evet arkadaşlar. Gözlememiz oldu arkadaşlar. Şöyle hemen bakıyorum altına. Evet. Tamamdır. Kapatalım altını. Evet, gözlemelerimiz bu şekilde pişti. 15 tane oldu. Küçük küçük yaptım ben. Şöyle hemen dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, şöyle bir tanesini hemen açıyorum. Bu sade olan arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel oldu. Şöyle. Bir tane de peynirli sucuklu olandan göstermek istiyorum. Bu sanırım peynirli sucuklu. Çok da sıcak arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet. Çok güzel kaşarları erimiş. Şöyle. Sucukları da kaşarları da içinde görünüyor. Şöyle. Evet. Yapıp deneyenlere afiyet bal şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yemek tariflerinde, vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.